Selamünaleyküm arkadaşlar. Evini dershaneye çevirenlerin kanalı Dershanem Evde'ye hepiniz hoş geldiniz. İslam Sanatları Tarihi 8. videomuzdayız. Konumuz Ebru ve ahşap sanatı. Ebru çoğumuzun bildiği bir sanat dalı. Gayet muhteşem. Ebru, kitreli su üzerine serpilen boyalarla bezenmiş kağıt ve bunu hazırlama sanatı. İslam bezeme sanatlarının hazırlanış tekniği bakımından en ilgi çeken ve süratli netice alınanı Ebru. Doğu topraklarından Avrupa'ya yayılmasıyla Ebru'ya Avrupa'da ne deniyor arkadaşlar? Türk kağıdı deniyor. Ebru'nun malzemelerine baktığımızda boyalar, Ebru teknesi, kitre, öt, fırça. Fırçanın özelliği sapı gül dalından, ucu da at kuyruğundan olacak. Tarak ve tel çubuk arkadaşlar. Bu tel çubuğa biz deniyor. Kitre, teknenin içinde konulacak suya kıvam vermek, böylece serpilen boyaların çökmesini önlemek için kullanılan madde. Öt, kitreli suyun üstüne serpilen renklerin dibe çökmemesi ve birbirine karışmadan yayılması gerekiyor. Bu maksatla içinde gerilim sağlayan ve kullanmadan önce her boyanın içine konan madde arkadaşlar. Şimdi kitre ile ödü karıştırmamamız gerekiyor. Kitre teknenin içindeki suya konuluyor arkadaşlar. Suya kıvam veriyor. Öt ise boyalara damlatılıyor arkadaşlar. Bir damlalıkla boyalara damlatılıyor ve ödün maksadı ne? Boyaların yayılması, birbirine karışmadan yayılmasını sağlıyor. O zaman ne diyeceğiz? Kitre teknedeki suya damlatılıyor ve boyaların dibe çökmemesini sağlıyor. Öd ise boyaların içine damlatılıyor ve boyaların birbirine karışmadan yayılmasını sağlıyor. Tarak dediğimiz taraklı ebru çeşidini uygulamak için kullanılan bir alet arkadaşlar. Bir tahta var. Ucuna çıta, o çıtanın ucuna ince çiviler çakılıyor ve o çiviler işte kalınlığı, genişliği ayarlanabiliyor. İnce olanı da var, kalın yapıda olanı da var, aralıkları. Ebru sanatını yapmak için boyalar atıldıktan sonra kullanılan bir alet. Tel çubuk ise dediğim gibi biz serpilmiş boyalara şekil vermek için, ince boya damlatmak için kalınca tel çubuk kullanılıyor. Eskiden de bu maksatla at kuyruğu kılından faydalanılmış arkadaşlar. Ama şu an tabii tel bir çubuk var. Tarihte Ebru sanatkarlarına baktığımızda 4 isim var arkadaşlar. İlki Şebek Mehmet Efendi, bilinen en eski Ebrucu. Hatip Mehmet Efendi geleneksel Türk Ebru tarihinin önemli bir yerine sahip. Hatta Hatip Ebru'sunun mucidi arkadaşlar. Mehmet Necmettin Okyay, Ebru sanatı tarihinin çok önemli bir ismi. Çiçekli Ebru ve yazılı Ebru'yu bulan kişi. Mustafa Düzgünman da Yine Ebru tarihine çok önemli bir sanatçı arkadaşlar. Necmettin Okyay öğrencisi için, yani Mustafa Düzgünman için diyor ki Mustafa Ebruculukta beni geçmiş. Hocasının böyle bir iltifatına mazhar olmuş arkadaşlar. 4 isim var. Şebek Mehmet Efendi, Hatip Mehmet Efendi, Mehmet Necmettin Okyay, Mustafa Düzgünman. Üçü de Mehmet arkadaşlar. En son Mustafa Düzgünman. Şu da Necmettin Okyay arkadaşlar. Kitre gördüğünüz gibi. Bakın şunlar biz. Tel çubuklar var. Şunlar tarak. Bakın inceleri de var. Şöyle kalın, aralıklı aralıklı olanları da var. Yani bu taraklı ebru için kullanılan bir alet. Gül dalı ve at kuyruğundan demiştik fırçalar için. Ebru boyaları. Yine şurada kitre arkadaşlar. Kitre neydi? Teknenin içerisindeki suya damlatılıyordu. Boyanın dibe çökmemesi için. Peki öd neydi arkadaşlar? O boyanın içine damlatılıyordu. Boyanın yayılması ve birbirine karışmadan su yüzeyinde durmasını sağlayan madde. Geldik ebru çeşitlerine. İlki battal ebru. Ebru'nun ilk aşaması kitre üzerine atılan boyalara hiçbir müdahale yapılmadan bu nevi boyalara battal ebru deniyor. Boyalar atılıyor ve hiçbir müdahale yapılmıyor. Aynı zamanda ebruların da temelini teşkil ediyor arkadaşlar. Gelgit ebru. Şimdi battal ebru yapıldı. İnce bir tel ya da at kuyruğu vasıtasıyla soldan sağa, yukarıdan aşağı doğru verilen hareketlerle elde edilen ebru arkadaşlar. Bakın şurada görüyorsunuz. Şöyle bir telle geçmiş, böyle bir telle geçmiş, sonra buradan yukarıya doğru geçmiş. Şöyle gelgitler var. Buna da gelgit ebru deniyor. Şal ebru'da gelgit ebru'yu yaptıktan sonra gelişi güzel makbul hareketler yapıyorsunuz ve onu biraz karıştırıyorsunuz. Bu gelgitin karışmış hali. Buna da şal ebru deniyor. Bülbül yuvasında ise yine battal ebru yapıldı. Bir iğneyle ya da işte telle dıştan içeriye doğru spiral hareketler yapılıyor. Teknenin enine 5, boyuna da 4 tane yuva. Şurada fotoğrafta tam çıkmamış beşincisi. Enine 5, yukarıdan aşağıya da şöyle boyuna da 4 tane olacak arkadaşlar. Şöyle spiral hareketler, böyle yuvalar yapılıyor. Buna da bülbül yuvası deniyor. Akkaseli ebru çok ilginç bir ebru çeşidi arkadaşlar. Bir kağıdın yazı yazılacak kısmının ayrı, etrafının ayrı renge boyanması. Bu şekilde yapılan kağıtlara akkaseli kağıt deniyor. Aks, Türkçe aks kelimesinden geliyor. Şimdi yazı yazılacak kısmın doğal rengiyle kalması amacıyla bu kısım Arap zamkı ile zamklanıyor arkadaşlar. Sonra Arap zamklı kağıt kuruduktan sonra Ebru teknesine uygun biçimde kağıt yatırılıyor.
Zamkın olduğu kısımlar ebrulanmıyor, diğer yerler ebrulanıyor. Bu şekilde yapılan çalışmalar akkaseli ebru oluyor. Bakın şurasını ne yapmış? Arap zamkı ile zamklamış, kurutmuş. Sonra ebru teknesine kağıdı yatırdıktan sonra buralar ebrulanmış. Şu iç kısımlar gördüğünüz gibi ebrulanmış. Ama Arap zamkının olduğu yerler ebrulanmamış. İşte bu tekniğe akkaseli ebru deniyor. Çiçekli ebru, kimden bahsetmiştik çiçekli ebru için arkadaşlar? Necmettin Okyay'dan bahsetmiştik. Şimdi öncelikle boyalar atıldı. Sonra çiçek yapmak için yeşil boya atılıyor arkadaşlar. Yine bizle şöyle dal ve yaprak formu veriliyor. Sonra hangi çiçek yapılacaksa onun boyaları atılıyor ve makul şekillerle çiçekler yapılıyor. Necmettin Okyay'ın yapmış olduğu lale, karanfil, menekşe, sümbül ve gelincik çiçeklerine Mustafa Düzgünman papatyayı ekliyor arkadaşlar. Geldik kündekari ahşap sanatı. Farklı ağaç cinslerinden seçilen malzemenin oyma, kabartma, geçme gibi tekniklerle işlenmesi sonucunda ortaya çıkan bağımsız bir sanat dalı arkadaşlar. Buradan soru gelmişti hatırlarsanız. Nasıl geldi? Çini diye sordu ama bizim bilmemiz gereken Çorum Ulu Camisi'ydi. Teknikler ne? Oyma, kabartma ve geçme teknikleri arkadaşlar. Çok muazzam ya. Birgi Ulu Camii, Çorum Ulu Camii, Kastamonu Kasabaköy Camii. Bakın Çorum Ulu Camii'nin minberi, Birgi Ulu Camii'nin minberi, sonra Kastamonu Kasabaköy Camii'nin kapı kanatları, Manisa Ulu Camisi ve Bursa Ulu Camii'nin minberleri erken dönemin en güzel örnekleri arkadaşlar. Bakalım, bakın Birgi Ulu Camii'nin minberine bakın. Bursa Ulu Camii'nin minberi, aman Allah'ım. Çorum Ulu Camii, işte Çini sanatına resim örneği olsaydı hangisi gösterilmezdi demiş, cevap Çorum Ulu Camii. Gerçekten ilginç bir soru. Bakalım bir de ahşap sütun, kiriş ve konsolların olduğu camiler var arkadaşlar. Bunlar da Afyon Ulu Camii, Beyşehir Eşrefoğlu, Anadolu'da ahşap direk ve çatılı ulu camilerin en büyüğü ve en görkemlisi. Ayrıca bu tür camilerin tüm özelliklerini taşıyan tek eser arkadaşlar. Beyşehir Eşrefoğlu Camii. Konya'daki arkadaşlar muhakkak görmüşlerdir. Yani öyle tahmin ediyorum. Çünkü çok büyük, muazzam bir eser. Şurası da Afyon Ulu Camii. Bakın yine kirişler, kolonlar. Hep ahşap sanatı. Sonra Kastamonu Candaroğlu Mahmut Bey Camii. Çok değişik, ilginç. Bakın tavanlar arkadaşlar. Şurada kolonlar, kirişler hep Ahşap sanatı, kündekari örnekleri var. Bunları anlatırken internette bir şey gördüm arkadaşlar. Sizinle onu da paylaşayım. Olur mu olur, çıkar belki. Kurt boğazı tekniğiyle, yığma tekniği denilen bir teknikle yapılmış Samsun'da Göğceli Camisi var. 8 asırdır arkadaşlar. Bir çivi bile çakılmadan yapılan bu cami ayakta duruyormuş. Bakın. 8 asır. Bir çivi bile çakılmamış Samsun'da Göğceli Camii. Aslında hepsini gidip görmek lazım. Evet. Ebru ve kündekari konumuzu da bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.